Onları taşıyorum, böyle idare oluyor.
Bu arabayla taşıyorsun değil mi?
Evet, bu arabayla taşıyorum.
Nasıl işin? İyi mi?
Allah bereket versin, idare oluyor. Namerde muhtaç olmuyor.
Hep bu işi mi yaptın amcacığım?
Hep bu işi yapıyoruz.
Kaç yıldır?
kırk.
kırk senedir.
Evet.
Atın adı ne? Adı var mı?
Adı Gübrüz.
Gürbüz.
Evet.
Gürbüz bir at mı?
Evet.
<laughs> Siz e, eskiden burada çokmuş bu durakta at arabaları, değil mi?
Evet, çok uzak. Şimdi biz burada otuz kişilik sırf bu durakta hanımı var oradaydık. Yukarı pazar var oradaydık. O zaman bizi Erdal buralara tayin etti. Hepimize yer verdiler. Bizi bu kıyıya aldılar. Ben ardiyelerde işim olunca bütün bu ardiyelerde bizim işim oluyor benim. Bu ardiyelerden ekmek yiyor.
Kaç kişiydiniz amca eskiden burada?
on kişiydik.
on kişiydiniz.
Evet.
Şimdi kaç kişi kaldınız?
Şimdi de altı kişi kaldık.
Ama daha eskiden çok daha fazlaydı, değil mi?
Şu eskiden daha daha çoğuldu, daha daha. Bu Afyon'da üç, dört yüz seksen tane at arabası vardı. Ne yiyeyim, benim emekliliğim yok, işim yok. E bundan idare oluyorsun. Evde ben altı kişiyim.
Ne kadara taşıyorsun yük? Ne kadara taşıyorsun?
Vallahi Ayşe'nin beş liraya da gidiyoruz, beş milyona, üç milyona da gidiyoruz. Yerine göre, durumuna göre.
Ne verirlerse öyle mi?
He, tabi tabi.
Peki nedir günlük kazancın nedir Halil amca?
Ayşe'nin belli olmuyor. Bazı hiç sigara parası almadan sessiz gidiyoruz. Bazı sigara parası alıyoruz beş on kuruş, öyle gidiyor.
Böyle köylere falan mı gidiyorsun burada, civar köylere?
Gidiyoruz. İş çıkarsa gidiyoruz Ayşe'nin.
Gidiyorsun değil mi? Şimdi nereye gideceksin?
Şimdi iş yok. Şimdi burada duracağız.
Bekliyorsun.
Müşteri gelesiye kadar bekleyeceğiz.
E gezdir bizi o zaman.
Geldiler, nereye gidelim?
Şöyle gidelim.
Gidelim.
<laughs>
Yeah.
elli altı yaşındayım. yetmiş dörtte kendim dükkanı açtım. Baba mesleği bu. yetmiş dörtten bugüne mesleği sürdürüyor. At araba ustası. Hem sıcak demirci, soğuk demirci, kaynakçı, marangozluk hepsi de yani bu işin içinde var. At araba ustası at arabası yapar. Şimdi hatırlamıyorum ama yani iki yüzün üzerinde araba yapmasıdır. Yani o tam yani sayı değil. Belki fazla, belki eksik yani takriben yani öyle. Bu mesleğe aşık olacak. Başka türlü bu yani iyi bir şey olmaz. Yani bu sevda işi. Çekirdekten yetişen bu işe. Şimdi tabii at arabasına rağbet kalmadı. Millet traktör aldı. Yani hep motorleşti. Yani köylünün olmadığından değil, iyice fakirlerde kaldı. Şimdi hep traktör aldılar. Yani buna kim uğraşacak? Efendim atına, şundan bundan. Tamir iş oluyor. Tek tük yani o da bağa bahçeye gitmeye yaşlı kesim. Yani motoru şunu bunu kullanamayan o kesimle alıyor. Yani hemen hemen iki yüz senedir de pek yapan şey olmuyor. Tamirini yapıyor.
Zaten fazla bir şeysi de eskimez. yirmi sene, on beş sene dayanır bir yaptığımız iş bizim. Şu son yıllarda İstanbul'a fayton tekeri yapıyorum ben. Ali'ye fayton tekerini yani dört beş senedir ben yapıyorum. Ama daha başka biri de varsa onu da bilmiyorum. Şimdi orada buradan giden arkadaşlar var. Onlar fayton koşuyorlar. Onlar sipariş alıyor. Ona gönderiyor. Ben de yapıp onlara gönderiyorum. Onlar orada satıyorlar. Biz de Allah bereket versin, ekmek parasını alıyoruz. otuz senedir beraber çalıştığımız arkadaş var. Benim çırak, kalfa, ustalık şey ettik. Yaparsa o yapacak. Ben o defalarca söyle, otuz senedir beraber çalışıyoruz. Benim kendi evladım bu işe heves etmedi. Sanat okulunu, meslek lisesini bitirdi. Bitirdikten sonra fazla okumadı. İki sene buraya geldi. Fakat yani iş etmedi, öğrenmek istemedi. Öğrenmek istediğinde askere gitti. Askerden geldikten sonra dükkan açtı kendine. Sanat işi ya bu, yani araba işi dedim ya, çok teferruatlı, yüzden fazla teferruatı var. Şimdi bir tane tekerde kaç tane parça var? Parmak var, göbek var, espidi var, şinası var, cıvatası var, poyrası var.
Ya temiz kullanırsın, ee, iyice güneşte efendim şurada burada şey etmezsin, on sene gider. Yani rahat sekiz on sene kullanırsın.